Manşet. Gerçek çok net.
Üste tutsana sen onu.
Şunu bir açsana. Kontrol etsene. Ya devam et. Sen onda var mı? Sen orada bir kontrol etsene.
Şunu ben.
Arkadaşım. Mahmut şey Ersay abi.
Şu battaniyeleri de ona içine koyalım gene.
Açacağız mı?
Hangi? Şöyle dikkat edin. Tamam. İki tane şöyle. Yeni doğan bebek seti, şöyle hijyen setleri kişilik olarak ve kıyafet toplamda beş bin adet e, olarak sizlere teslim ediyoruz.
Evet. Peki. Evet, İzmir üşürse Türkiye üşür. Bundan dolayı duyarlılık gösteren herkese teşekkür ediyoruz. Biz de bunları alıyoruz. Başta Kahramanmaraş Valimize teslim edeceğiz. Oradan da en kısa sürede İzmir'e gönderilecek ve ihtiyaç sahipleri kardeşlerimiz hizmetine sunulacaktır. Ben duyarlılığınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. İzmir'e sahip çıkmak hepimizin görevi. Bu anlamda da bu güzel, değerli kampanyaya katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kaymakam farklı bir kampanya.
Bir şey arkadaşlar. Onu koymadım ama.
Manşet. Gerçek çok net.